Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber gördüğünüz gibi İnca mouse inceliyoruz. Yani kutu açılımı yapıyoruz, inceliyoruz dediğim. Şimdi gördüğünüz gibi L E D ışıklı kablolu mouse. beş farklı ışık sistemi var. Şuradan yapılıyor herhalde. Ben bunu açıp sizin yanınıza geliyorum. Bu arada ilk defa deniyorum. Ben hiç açmadım. Evet arkadaşlar, açtım. Burada yazım kılavuzu var herhalde. Bunu buraya koyalım. Ee, şimdi e, rahatça basabiliyorsunuz. Burada da çok rahat. Burada ışık değiştirmek için şey var. Benim eski mouse'um bu, ışıksız. Şimdi onu çıkartıp bunu takacağım. Bekleyin. Ve arkadaşlar taktım direkt. <laughs> Çok manyak ve çok güzel. Ben şimdi ilk taktığımda oha dedim direkt. Şimdi bunun modu nasıl değişiyor onu bilmiyorum. Bir tuşlara basalım. Bakın böyle rahatça hareket ettirebiliyoruz. Bunun rengi herhalde buradan değişiyor. Ben şu an değiştiremiyorum bence. Bilmiyorum çünkü. Mouse yeni aldım. Nasıl? Şuradan. Yok, bu pause falan deniyorum, olmuyor. Ama böyle de çok iyi. Bakın. Işıklı set. Burada da var. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Kanala, kanala abone olmayı da unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.